Arkadaşlar merhaba. Kimyasal tepkimelerde hız konusunu işliyorduk biz sizinle. Geçen derslerde ortalama hız, anlık hız ve çarpışma teorisinden bahsetmiştik. Şimdi bir tepkimenin hız denkleminden bahsedeceğiz. Tepkimenin hız denklemi dediğimiz şey topyekün tepkimenin tamamının hızından bahsediyoruz. Yani ortalama hız ya da işte harcanma hızı, oluşma hızı, anlık hız demiyoruz. Farkı şu, ortalama hız ya da anlık hızda aradaki farkı alıyorduk. Yani şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Onu şuraya sol tarafı üstte göstereceğim size. R eşittir delta C bölü delta T diyorduk. Yani madde miktarındaki değişimin farkını alıyorduk. Bu sefer öyle yapmayacağız. Şöyle arkadaşlar, bir kere tepkimin hız bağıntısı, hız denklemi artık ne dersek, bu bahsedeceğimiz konularda yazacağımız veriler başlangıç derişimlerine göre hesaplanacak. Biz başlangıçtaki hızlardan bahsedeceğiz. Tamam mı? Yani ortalama hız değil bu. Belli bir zaman ya da işte atıyorum 8 molle başladı, 2 mole düştü, 6 mol harcandı falan, ondan bahsetmeyeceğiz. Biz 8'den bahsedeceğiz. Şimdi başlayalım. Bir tepkimenin hızını girenler belirliyor arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi bir tepkimenin toplam hızına baktığınız zaman girenlerin hızı ya da girenlerin kalitesi, kıvamı hızı etki eder. Çünkü ürün henüz daha olmamıştır. O gelecekteki bir şey. Gelecekteki bir şey sizin tepkimenizde etki edemez. Henüz daha olmamış. Yani ben kömür yakıyorum. Yaktığım kömürün kalitesi, değil mi? Yanma hızını, süresini belirler. Oluşan külle göre yapamayız bunu biz. Yani nasıl bir kalitede kömür kullanıyorsak ona göre değişir. İkinci madde hız, R ve tepkime hızı TH ile gösteriliyor. TH son yıllarda kullanılıyor arkadaşlar. 3. Her tepkimenin kendine özgü bir hız sabiti var ve bu hız sabiti de K ile gösteriliyor. Ve bu hız sabiti ileride çok konuşacağız. Şu 3 tane parametreye bağlı. T, S, K'ya bağlı olacak. Tutar kuvvetleri gibi temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizöre bağlı olacak. Peki ne oldu kabaca? Hız denklemi dediğimiz şey, tepkimenin hız denklemi kabaca hız eşittir K sabiti çarpı girenler oldu. Böyle bir şey bağıntı yazdık. <coughs> Özür dilerim. Köşeli parantez burada arkadaşlar derişim anlamına geliyordu. Altıncı maddemiz, giren maddeleri derişim türünden yazarken bunların gaz ve sulu çözelti olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü katılar ve sıvılar için derişim kavramından bahsedilemez.
Kip için derişim gaz ve sulu çözeltiler için kullanılan bir kavram olduğu için bunu alıyoruz. Yani biz mesela buraya hız bağıntısına kısmi basınçlar türünden hız bağıntısı da yazabiliriz. Yani yazdığımız bağıntıya göre genellikle kullandığımız argüman derişim oluyor. Derişimde neydi arkadaşlar? Molarite eşittir N bölü V. Peki 7. madde, girenlerde yer alan maddeler gaz ya da sulu çözeltiler derişimleri yazılır. Katsayıları, denklemdeki katsayıları üst olarak belirtiliyor arkadaşlar. Peki onu uygulayacağız biraz sonra. Hız denkleminde yer alan üslerin toplamına o tepkimenin derecesi ya da eski dilde mertebesi ismini veriyoruz. 9. madde, hız sabiti olan bu sabitin birimi şöyle hesaplanıyor. Litre bölü mol derece eksi 1 çarpı 1 bölü saniye şeklinde hesaplanıyormuş. Uygulayacağız biraz sonra göstereceğim. Maalesef ezberleyeceğiz. Yani ispat edebiliriz. İspat edeceğimiz sorular da gelecek. Son olarak çok kullanılan bir öncülümüz değil bu. Tepkimenin molekülaritesi, tepkimeye giren tüm maddelerin, burada katı, sıvı, gaz önemli değil. Hepsinin katsayıları toplamına eşit oluyor. Peki bu dediklerimizi şimdi sorularda uygulamaya başlayalım. Bakınız birinci tepkimemiz bu ve biz girenlere bakacağız. Girenlerde R eşittir önce K çarpı diyelim arkadaşlar. SO2'miz var. SO2'nin derişimini bilmiyorum ama şuraya derişimini yazacağım. Bilmiyorum soruda kaç verirse onu yazacağım. Kat sayısı 2 olduğu için ve gaz olduğu için tabii ki öncelikle 2'yi kafasına yazıyorum. Çarpı oksijenin derişimini bilmiyorum. Buraya yazacağım. Kat sayısı 1 olduğu için de kafasına 1 yazacağım arkadaşlar. Olayımız bu. Peki. Gördük değil mi? Gaz fazında olduğu için SO2'yi aldım ve gaz fazında olduğu için O2'yi aldım. Ürünlere bakmadım. Şimdi bizim hız denklemimizde 2 burada var, 1 de burada var, 3. Dolayısıyla bu tepkimenin derecesi kaç oldu arkadaşlar? 3. dereceden bir tepkime oldu. SO2'ye göre ikinci dereceden, oksijene göre ise 3. dereceden bir tepkime oldu. Peki, K sabitinin birimini nasıl buluyorduk? K sabitinin birimi şöyleydi. K sabitinin birimi litre bölü mol üzeri o tepkimenin derecesi ki bu tepkimenin derecesi 3 eksi 1 çarpı 1 bölü saniye ile ne yapıyoruz? Dereceyi hesaplıyoruz. Peki son olarak da 10. maddemiz molekülerite. Tepkimeye giren tüm maddelerin katsayıları toplamı 3 olduğu için trimoleküler ismini alıyor. Şimdi bunları bir tekrar edelim. Hız denklemini yazarken birincisinde hız eşittir K çarpı girenler. Girenlerde gaz ve su çözeltileri yazıyorduk. Kutucukların içerisinde bunların molaritelerini, kafalarındaki üstlerde katsayıları oluyordu.
Hız denkleminde yer almış olan üstlerin toplamına tepkimenin derecesi diyorduk. Dereceyi bulduktan sonra K'nın birimini buluyorduk bu şekilde ve en sonunda da molekülaritemizi bulmuş idik. Devam edelim alttaki soruya. İkinci soru, kalsiyum karbonat katısı bir miktar karbondioksit tepkimeye girmiş ve kalsiyum karbonata dönüşmüş. Şu katı olduğu için hız denklemine yazılmayacak. Sadece karbondioksit gazının derişimini yazacağız. Üzeri de 1 olacak. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi birinci dereceden bir tepkime, çünkü üstlerin toplamı 1. K'nın birimini nasıl bulacağız? Litre bölü mol yazacağız gene. Üzeri 1 eksi 1 ki 0 oluyor bu. 1 bölü saniye. Dolayısıyla burası gidiyor. K'nın birimi sadece 1 bölü saniye olarak kalıyor. Değil mi? Litre bölü mol üzeri birinci kuvvetiydi. Çünkü derecemiz 1'di. Eksi 1 dedik daha sonra. Peki molekülaritemize gelelim. Molekülarite şuradan bakın, tepkimeye giren tüm maddelerin katsayıları toplamı. İşte bir tane kalsiyum oksit, bir tane karbondioksit. Ne oluyor arkadaşlar? Bimoleküler oluyor diyoruz. Son örneğimiz <clears throat> V eşittir K çarpı katıyı almıyoruz. Hidroklorik asitin karesini alıyoruz değil mi? Çünkü katsayısı bunun kaç? 2. O zaman derecemiz kaç oluyor arkadaşlar? 2. K'nın birimi litre bölü mol üzeri 2 eksi birinci kuvvet 2 birinci kuvvet oluyor. 1 bölü saniye. Molekülaritemiz tepkimeye giren tüm maddelerin katsayıları toplamı 2 burada, 3 burada. Ne oldu gençler? Trimoleküler bir tepkimemiz oldu diyoruz. Buraya kadar ki kısımla alakalı sorusu olan var mı? Yok değil mi? O zaman diğer sayfama geçebilirim arkadaşlar. Şimdi bizim yazmış olduğumuz tepkime, az önceki tepkime tek basamaklı bir tepkimeydi. Peki çok basamaklı bir tepkime verirse ne yapacağız? Ne demek çok basamaklı bir tepkime? Entalpide biraz aslında konuşmuştuk Hess yasasında. İşte tepkimeler birden fazla basamakta gerçekleşebiliyordu. Bakın burada da aynısı gerçekleşecek. Birden fazla basamak olacak. Basamakları toplayabileceğiz ve net basamağı bulacağız. Çok basamaklı tepkimelerde, yani ki bunlara biz mekanizmalı tepkimeler diyoruz. Hız bağıntısı nasıl buluyormuş? Gaz fazında gerçekleştiği bilinen bir tepkime var. Birinci basamakta 2x artı y artı z maddeleri W ve T'ye dönüşüyorlar. Daha sonra işte tepkime devam ediyor ve en sonunda net tepkimeye ulaşıyoruz. Şimdi biz bunu böyle yazdıktan sonra testte de öğrenmiştik entalpide. Şunların birbirini götürdüğünü hatırlıyoruz değil mi? W'ler ve T'ler birbirini götürdü, gittiler. Bir de tepkimeye şurada bir Z'miz var. Herhalde bu Z'ler de birbirini ne yapar arkadaşlar? Götürür. Ne kalır? 2x artı y artı a K artı B kalır. Buna da biz net basamak deriz. Şimdi Asıl altın vuruş geliyor arkadaşlar. En önemli yer. Çok basamaklı tepkimelerde tepkimenin hız denklemi kime göre hesaplanıyormuş? Bakın arkadaşlar, kime göre hesaplanıyormuş? Yavaş basamağa göre hesaplanıyor. Şimdi neden yavaş basamağa göre hesaplanıyor? Arkadaşlar bunlar bir takım. Takım oyun. Hep beraber bir takımlar. Takımda yavaş oyuncu var, hızlı oyuncular var. Ama bu takımın hızını en yavaştaki belirliyor. Yani yavaş hızlandırmadığınız müddetçe siz hedefe gidemiyorsunuz. O yüzden çok basamaklı tepkimelerde tepkimenin hızı yavaşa göre yazılır. Yavaş basamak hızı belirler arkadaşlar. Peki bir tepkimenin yavaş ya da hızlı olduğunu nasıl anlayacağız? Onu da şuradan anlayacağız bakın. İleri aktifleşme enerjisi ne kadar küçükse tepkimelerin hızı o kadar büyüktür. Ben buranın çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir işaret koyalım buraya. Çok önemli bu arkadaşlar. İleri aktifleşme enerjisi küçüldükçe tepkimenin hızı ne oluyor? Artıyor. Peki. Şimdi çok basamaklı tepkimelerde arkadaşlar şöyle grafiksel gösterimler göreceksiniz zaman zaman. Şimdi burada iki tane tepecik var. Bu tepeciklerin her biri bir basamağı anlatıyor. İşte burası birinci basamağımız. Burası da bizim ikinci basamağımız. Tamam mı? Bakın şurada 2x artı y'ler tepkimeye giriyorlar. Z'ler. İşte en sonunda W ve T oluşuyor. İşte onlara A giriyor sonra en sonunda K artı B'ye dönüşüyorlar. Şimdi biz hangisinin yavaş, hangisinin hızlı olduğunu şöyle belirleyeceğiz. Birinci basamağın ileri aktifleşme enerjisini bulacağız. İleri aktifleşme enerjisi tepe noktası eksi girenlerden bulunuyordu. Şimdi bizim tepe noktamız 80, girenlerimiz 30. Ve buradan ileri aktifleşme enerjimizin değeri kaç geliyor arkadaşlar? 50. İkinci tepkimemize geçiyorum. İkinci tepkimemiz şu 40'tan başlıyor. Gördünüz mü? İşaretledim ben buraya. Girenleri 40. İkinci tepkimenin girenleri 40. Şu aradaki mesafeye bakıyoruz. Arkadaşlar. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci basamağımızdaki hız, özür dilerim, aktivasyon enerjisinden bahsedeceğim. Şu pembeyle çizdim. 40'ta başladık. 55'e çıktık. Buranın aktivasyon enerjisi de 15 geldi galiba. Demiştik ki bu değer ne kadar küçükse tepkime o kadar hızlı oluyordu. Dolayısıyla arkadaşlar şurası 15 ya, burası bizim hızlı basamağımız. Burası da bizim yavaş basamağımız oluyor diyoruz. Şimdi biz sorularda bunu şöyle göreceğiz. Genellikle şu soruların yan tarafında mesela birinci basamak diyor ya, buraya yavaş, Buraya da hızlı diye yazabilir. Yazmazsa da alttaki grafiği verir ya da bunların eşik enerjilerini verecektir. Siz oradan kıyaslayacaksınız. Şimdi biz yavaş ve hızlı basamağı bulduk. Sorularımızı cevaplamaya başladım. Birinci basamağımız bizim yavaş. İkinci basamağımız ne oldu arkadaşlar? Hızlı basamak oldu. Bunun hız denklemini, hız bağıntısını yazın. Çok basamaklı tepkimelerde hız denklemi yavaşa göre yazılıyordu. Şimdi bakın birinci basamağımızın, yani yavaş basamağımızın girenlerinde şey var arkadaşlar. Şöyle çok farklı göstereceğim. Şurada 2x var, Y var ve Z var. O zaman biz hız denklemimizi onlara göre yazacağız. Bakın hız denklemimiz nasıl olacak? V eşittir K çarpı x'in karesi, çünkü katsayısı 2, y'nin birinci kuvveti çarpı z'nin birinci kuvveti şeklinde olacak arkadaşlar. Gerçekleşecek. Peki tepkimenin derecesi nasıl olacak? Tepkimenin derecesini hesaplarken yazmış olduğumuz hız denklemindeki üstlerin toplamıydı. 2 burada, 1 burada, 1 burada. Tepkimemizin derecesi ne oldu arkadaşlar? Dördüncü dereceden bir tepkime oldu. Hız sabiti olan K'nın birimi şöyle bulunuyordu. Litre bölü mol üzeri tepkimenin derecesi 4, 4 eksi 1, 3 oluyor. Kübü çarpı 1 bölü saniye şeklinde oluyordu. Şimdi peki burada bir katalizör var mı? Varsa nasıl anlıyoruz? Çok basamaklı tepkimelerde katalizörü şöyle anlıyoruz. Katalizör tepkimeye giren, hani şu Z'de olduğu gibi birinci basamakta tepkimeye giren, daha sonra son basamakta da aynen çıkan ve taraf tarafa toplandığı zaman da götürülen maddeye biz ne diyoruz? Katalizör diyoruz. Z maddemiz katalizör. Çok basamaklı tepkimelerde ara ürün kavramından da bahsedeceğiz. Ara ürün de şudur. Birinci basamakta ürün gibi takılıyor. İşte W, V ve T'ye bakın arkadaşlar. Ürün gibi takılıyorlar. Ama daha sonra taraf tarafa toplandığı zaman götürülen maddeler W, V ve T'miz de bizim ara ürünümüz oluyor. Moleküleriteden bahsetmiş. Molekülerite net basamağa göre yapılan bir bağıntıdır çok basamaklı tepkimelerde. Net basamaktaki katsayıların toplamı, yani şuradaki katsayıların toplamını soruyor bize. Evet, bu da 4 çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer sorumuzda moleküleriteyi sormuş. Pardon, onu yapmıştık. Birinci basamağın delta H'ını, yani entalpisini sormuş. Entalpiyi şöyle hesaplıyoruz. Birinci basamak arkadaşlar sol tarafta bakın grafikte gösteriyorum. 30'da başladı ve 40'la bitti. Ürünler eksi girenlerden, yani 40 eksi 30'dan artı 10 geliyor. Dolayısıyla bir endotermik bir tepkime meydana geliyor. İkinci basamak yine bakın sol tarafta grafikte gösteriyorum. 40'da başladım ve 12'de bittim.
O zaman 12 eksi 40'tan yani üründen eksi girenlerden eksi 28 geliyor. İkinci basamağın egzotermik çıkıyor. Arkadaşlar net tepkime dediğimiz şey işte şu 30'da başlayan ve en nihayetinde 12 ile biten, yani aslında 12 eksi 30 eşittir eksi 18 ya da birinci basamakla ikinci basamağı topladığımız zaman bulduğumuz değer de orada aynı şekilde eksi 18 olarak karşımıza çıkacaktır diyoruz. Hız denklemi, hız bağıntısı yazmayı önce tek basamaklı tepkimelerde gösterdim bir önceki sayfada. Şimdi de çok basamaklı tepkimelerde neler sorulabilir ondan bahsettik. Çok basamaklı tepkimelere dikkat etmekte fayda var. Yavaş basamağa göre yapıyoruz. Yavaş basamağın yavaş adımını hızlandırmak üzerine kuruyoruz sistemimizi. Tepkimenin hız denklemlerini yazarken gaz fazındakileri ve suda maddeleri alıyoruz. Bunlara göre bir derişim bağıntısı yazıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, olayımız bu şekilde gerçekleşiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.